Torbalı'dan herkese günaydınlar. Bugün yaklaşık bir buçuk saat mesafede Beşparmak Dağları'na doğru yola koyulacağız. Bafa Gölü'nün doğusunda e, eski yapılar var. O eski yapıların arasında e, üç kilometrelik bir trekking parkuru var. O parkurda gezeceğiz. Güzel görüntüler elde etmeyi düşünüyoruz. Bakalım sevecek miyiz? Son lastik kontrolleri yapılıyor. Saat kaç şu an? sekiz kırk dört. Yola koyulacağız birazdan.
Ekrem baktığı zaman beğenmedik, sonra geri iade ettik kamerayı. on beş yıl önce falan. Sağ Kahvaltı yaptık. Yer. Evet, onu diyorum sana gel. Ondan sonra gidemedik zaten. Bir yerden sonra borcuyla diye hatırladım.
Sağdan devam.
Sağdan mı yukarı mı çıkıyorsun?
Vallahi kanki sağdan diyor.
Ha?
Sağdan. Vay. Resort'u mu taksak ya? Gerçi elimde tripod var.
Ha şey, yan, yan çekersin ya. Siyah çanta kamera
Ya şimdi boş ver ya böyle daha iyi. Elim şeyde gimbal görevi de görüyor.
<laughs>
Vallahi bu ne?
Diyor bak. Neredesin eşek olsun? Aslanım benim be.
Eşek kardeş, İstanbul ne tarafta? Buradan mı? Aa tamam, teşekkür ederiz.
Buraya bir.
Daha biraz daha git. Biraz daha git. Ha şu sol tarafa, sol tarafa doğru bir yere bırakırız bence.
Aynen. Adamların işini engel olmayalım.
Aynen.
Burada da dam var.
Parkurun başlangıcına geldik. Buradan yaklaşık iki buçuk kilometre sonra manastıra doğru gideceğiz. Ekip arkadaşlarım Çağlar ve eşi Melek.
Güneş kremlerimizi sürüyoruz. Güneş kremsiz yola çıkmıyoruz.
<laughs> Karşımızda Bafa Gölü. Burası Gölyaka diye geçiyor değil mi?
Ha.
Gölyakası. Burası Gölyaka. Bir de Bursa'da vardı galiba Gölyaka diye bir yer.
Aynen ya. Burada bir başka bir yerde daha vardı gölge.
Başka bir yerde daha vardı.
Çok süper.
Şu karşıda görünen e, ne dağıydı?
Latmos Dağı.
Latmos Dağı, aynen.
Latmos Dağı.
Latmos Dağı. Biz e,
İnşallah o Instagram'da kim paylaştıysa doğrudur. Öyle bir şey yani on beş sene önce böyleydi falan muhabbeti çıkarsa.
<laughs> aynen. Bir, bir paylaşım <laughs> bir, pay, bir paylaşım için geldik biz buraya. Bir paylaşım uğruna geldik.
Sonra demesinler on beş sene önce böyleydi falan diye.
Hadi bakalım başlayalım ya.
Bak.
Yediler Manastırı.
Ulan yemişler manastırı kanki.
Bakalım yemişler mi? <laughs>
İğrenç espri yapayım da bir dakika.
Kanki izlenmelerim düşecek senin yüzünden.
<laughs> Ay
<laughs>
İğrenç espriler yüzünden.
olsun kanki, ben sana bir Z X on Top Speed falan rolü bir iki çeker izlenmeleri toplarım, canı sağ olsun.
O bayağı bildiğin böyle mi?
Manastırın yolu biraz karışık. O yüzden e, patikayı takip etmeniz lazım ama patika bazen şey yapıyor. Başka yere çıkartıyor. Biraz da artık deneme yanılma yöntemiyle yola devam edeceğiz. Herhangi bir iz yok çünkü. Yani yukarılarda bir yerde kalıyor. Evet. İlk on dakika sonraki manzaramız. Kaç kilometre geldik?
Bir yedi yüz gibi.
Senin bir yedi yüzdü. Benim hesap.
Bende bir elli altı gözüküyor.
Ben dedi bir sıfır sekiz.
Yani yaklaşık bir kırk dakika falan yürüdük. Henüz bir iz yok.
Benim saat gariban saat olduğu için çok az gösteriyor. <laughs>
<laughs> Yolda ara ara tabelalar kayboluyor. Onları yeniden bulmaya çalışıyoruz.
Özellikle kayalara dikkat etsinler. Kayaların üzerinde işaret oluyor.
Evet, kayalar. Kayaların üzerinde kırmızı ile beyaz işaretler oluyor.
Evet.
Onlara dikkat ederseniz herhalde sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Kontrollü gidin.
Beyaz olan olduğuna göre biraz şey hani işte kayıyor.
Ama
Ayağının altına toprak kaya kayıyor.
manzara muhteşem.
Özellikle aşağıya. Sal, çok, çok frenle sal.
Soldan. Ah, işaret yok harbiden. Ama bence sol, e, çünkü sol tarafta kalıyordu ya.
Sol mu sağ mı? Olur.
Ay, kayaya bakın. Düşmek üzere. Ay. Sıcak. Sıcakta yol çekilmiyor.
Yuvarlanır.
Ay. Toplam uzunluğu iki nokta üç kilometre.
Normalde bizi tarif ediyor. Giderken sağda, gelirken soldan.
Burası aslında Latmos. Ee, yaklaşık sekiz bin yıl öncesinde yaşayan ay,
Ama bak sanki küçük küçük taşları kayaların üstüne kasıtlı koyuyorlarmış gibi işaret olsun diye.
İz bırakmak için evet.
Bak.
Şöyle kayaların üzerinde ufak ufak taşlar var.
Elin açık olacak.
Sanırım yolu işaretlemek adına koymuşlar.
Heh, aynen.
Buradan önce geçenler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yoksa gerçekten kaybolacak bir mekan. Ay. Devam ediyoruz.
Kapağını aç, yere koy yan bir şekilde orada ıslak içinde güzel.
Şimdi nedir bu Yediler Manastırı'nın hikayesi? Edindiğim bilgilere göre zamanında, yani yedinci yüzyılda Sina Dağı'ndan bu bölgeye kaçan, kaçarak Anadolu'ya e, sığınan rahipler ve keşişler tarafından inşa ediliyor. Tamamıyla düşmanlardan saklanmak için bu sarp kayalıkların içerisine bu manastırı inşa ediyorlar işte. Latmos doruklarında akan kutsal su kaynağından azizlerin yıllarca sadece zeytin yiyerek ve bu sudan içerek hayatta kaldığından bahsediliyor. Peki nerede bu manastır? <laughs> Hala göremedik.
Karşıki dağına.
Rahipler. Kanki rahipler çok güzel bir yere <laughs> mekan kurmuşlar.
Zaten şey adam bu yolu yürürse kesin tövbe etmiştir yani niyetlidir diye. Bence.
Ya
Bu yolu gelen geri gitmez diye.
kesinlikle öyle.
Sanki sanki sola gitme gibi. Çünkü
Ha, geçersin, ayağını koy ya.
yok lan ben, ben şey, hanıma bakıyorum da.
Bir şey olmaz. Ben şuradan destek olurum.
Yok lan. Dur kanka.
Heh. Heh.
Dur gülüm. Benim bastığım yere basacaksın gel.
Tamam.
Elini beni beni
Dediğim gibi yol biraz sıkıntılı. İzler biraz sıkıntılı. O yüzden dikkatlice gitmek lazım. Ah. Evet, buradan sonra nereden gideceğiz? Yine kaybolduk. Ha, buradan mı? Ya burada yol var. Gel gel buradan buradan. Sanırım. <laughs> Çok biliyormuşum gibi. Buradan buradan. Evet.
İçeriklerimi paylaşayım.
Evet, sonunda manastırın bulunduğu bölgeye geldik. Yediler Manastırı. Kellibara Manastırı. Eski adıyla.
Ee, yolda yürürken koyulması gereken levhaların hepsini toplu bir şekilde buraya koymuşlar.
Evet, biraz öyle olmuş.
Şöyle bir işaretleri biraz daha arttırırlarsa, yetkili arkadaşlara sesleniyorum burada. Biraz daha işaret, levha.
Kesinlikle.
Yani
Evet. İki buçuk kilometre, değil mi?
tabii.
İki buçuk kilometre sonra zorlu bir arazi şartlarından sonra <laughs> nihayet manastıra, manastırın en azından bulunduğu bölgeye girmiş bulunmaktayız.
Nihayet.
Görebildik.
Ya, ya işaretler çok kötü ya.
<laughs> Manastırı görebildik.
Bir yerden sonra hiç yok. Hani az çok doğayla iç içe olmayan birisi o taşları şey... Bir şey değil de kalın. İnce de bana baktırırız.
Manastırın içindeyiz. Bu tarz tarihi yapılara biraz daha değer verseler, en azından biraz daha böyle dikkat etseler, restore etseler daha çok turist çeker.
Tabii canım, bak buradan çok gerçek.
Çünkü belki e, bizim için şeyi yok, e, ne derler, değeri yok mı diyeyim artık, ne diyeyim, hani kutsallığı mı yok diyeyim artık.
Ee, sol taraf olabilir mi? Halkına göre böyle bir giriş olabilir sanki.
Ama yabancıların var tabii ki.
Gel. Kesinlikle bak biz sigaralarımızı bile ne yaptık? İzmaritler küllük şeyde cebimizde duruyor.
Evet. Evet.
İçtik ama atmadık.
Kuşların sesi.
Şimdi.
Buranın sessizliği. Abi. Tepeye nereden çıkacağız? Soldan herhalde çıkacağız.
Gel. Aynen burası.
Şurada bir kapı var, oraya da gidelim.
Her tarafı ayrı bir manzara. Her delik ayrı bir manzara. Bafa Gölü'nün güzelliği. Tam karşısında Latmos Dağı.
Ve Latmos Dağı'nın eteklerine kurulan Yediler Manastırı.
Evet. Aynen öyle. Ayakkabını tutarsa çok güzel. Biraz daha yukarı. Sağ elinde tut. Heh. Sağ ayağını bas oraya. Süpersin. Aşağısı boşluk mu? Evet. Harikasın.
Ver ben kamerayı.
Bekle. Ağzımda cuara var. Bir sakatlık çıkacak.
Orası bayağı büyük bir...
Ver. Uzat. Alırım ben.
Ha.
Bah, hadi bakalım.
Acık sağ
Kalenin olduğu yere.
Tam benim yanıma geldi.
Hop, çıktık. Evet. Burası kalenin içi. Dediğim gibi her yer muhteşem bir manzaraya açılıyor. Ay. Yukarılarda yabani değil yani sahipli dağ keçileri var. Hep çan sesleri falan geliyor. Gönül isterdi yukarılara falan çıkmayı ama çok da vaktimiz yok. O yüzden burada sonlandıracağız. Evet.
Benzinlikten olsa memnun.
Turumuzu bitirdik. Yaklaşık iki buçuk saat sürdü. Beş buçuk kilometre. Hey Çağlar, ne diyorsun?
Çok iyi. Manzara çok güzel ama bol bol su götürün. Yürüyüş ayakkabınız falan olsun. Bizde yoktu valla, bende yoktu şahsen, bayağı zorladı. Mavi hortumu e, referans alın, mavi hortuma güvenin kaybolursanız. Susuz kaldınız mı da bağlantı orta yerlerini açın, oradan su alın.
Evet, mavi hortum önemli. Ona dikkat edin.
Valla aynen, o hayatınızı kurtaracak o mavi hortum.
Kesinlikle öyle.
Şuradan ileri gidip geri geri geleceğim.